Doğalgaz fiyatı 1.99'muş. Şu anda 2.33 olmuş Türkiye'de. Tamam gelebilir de mini mini gelmiş.
Hatırlar mısın bilmem, yıllar geçti üstünden.
Star'ın manşeti bu.
Evet, bakın 6 aylık bebeğiyle sırf başörtüsü taktığı için bir kadın inanılmaz hakaretlere uğradı. Onu bırakın, bayılmış, üzerine çok affedersiniz.
Bir akşamdı.
Yani söylemek istemiyorum. Çok kötü şeyler yapıldı. İdrar kokusuyla kendime geldim diyor.
Bu kadar yer gezdim hayatımda. Yani bir Antarktika kaldı gitmediğim. Yani Türkiye'deki cehalet düzeyini inan görmedim başka ülkelerde.
Belki
Türkiye'deki seviye düşüklüğünü hiçbir yerde görmedim.
Süzülen gözlerinden.
Şarkılarla, türkülerle, ilahilerle, sözüm ona çok büyük din adamlarının beyanlarıyla ne artmıyor? Paranın değeri artmıyor. Lafla hiçbir yere varamazsın. Alın teriyle varır.
Utanmış, kızarmıştın, kaçmıştın gözlerimden.
Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor. Hani laiklik en güzel bu iktidar uyguluyor. Konuş. Hayır hayır. Ya biz burayla konuşuyoruz hanımefendi. Sus. Sen bak vallahi bak 155'i ararın. Bak 155'i ararın, içeri aldırın biz burada kurtaş yapıyor. Bak içeri aldırın, diline dikkat et. Hain. Vatan haini. Kurtaş yapıyor burada.
Yarınlar, yarınlar bizim demiştin.
10. yıl marşını bile okumam. Bak düşün, bizim marşımız.
10. yıl marşını bile okumazsın.
Türk marşı.
Marşa devam etmesem 10. yıl marşını okumuyor Atatürk düşmanı pezevenk diyecekler. Bu sefer ulan Kürtçe'ye laf ediyor diyecekler.
Yazık oldu yarınlara, avunurum anılarla.
Onu dahi okumam.
O derece pişmansınız yani.
Çok pişmanım.
Hani nerede ümitlerim, hepsi sanki bir rüya.
İstila olacakmış. Kim neyi istila yapacak ya? Biz PKK'ya istila yaptırtmadık. PYD'ye istila yaptırmadık. Yapmaya çalıştılar. Kılıçdaroğlu'nun arkadaşları yapmaya çalıştı.
Hani biz bir bütündük, su ile döküldük, dile düştük, bir solmuş yaprak gibi.
Görüyorum dedi gazetelerde de senin için yaşlı şişman diyorlar. Babacım dedi sen ölsen milletin IQ'su düşer dedi.
Yarınlar, yarınlar bizim demiştin. Yazık oldu yarınlara, Anılarla.